Oo baba kolay gelsin. Sen bizim saçımızı hiç taramazdın ya.
<laughs> Oğlum.
Kardeşlerimin saçını tarıyorsun ama.
Niye biliyor musun?
<laughs> Niye?
Her babanın kızı olmalı. Bak ondan sonra da Gamze var. Gamze, sıra kimde?
Ben de.
Duydun? Önce kardeşi. Senin oğlum erkek adam saçı taratmaz. Erkek adam babasına benzer. Ya sakal ya bıyık bırakır. O da kararınca. Ama kız çocuğu annesine benzer. Narindir. Güzel saçları olur, güzel gözleri olur. Babasının yol arkadaşı olur. Değil mi kızım?
Baba.
He.
Bak.
Kimle yatacaksın sen bu akşam?
Mama. Baba.
He.
Mumun içini tulattım ya.
Evet.
Simit nasıl tutuluyor bak göstereyim mi?
Göster bakayım.
Aha, kalktı.
Sen hazırlandın bak, anne, ablanın saçını taradın, bitti sayılır. He? Hadi tokanı çıkar sen de gel. Anladın mı oğlum?
Anladım.
Her babanın bir kızı olmalı. Allah şükür bizde iki tane var. Bak gözlere, bak güzel gözlere. Oh, pamuk gibi saçlara. Oh. Böyle baktığın zaman böyle gözlerin doğacak kardeşine. Öyle öyle tatlı, güzel, prenses gibi kızlarımız olacak inşallah. Oh bak bak bak. Dön anne, ablan şey abi saçını görsün arkadan. Bak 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 gör.
Baba.
Bak görüyor musun? Bak. Bak. Oh. <laughs> Sen doktorculuk mu oynuyorsun? <laughs> Bu tiple doktor mu oldun? <laughs> Hadi iyi bayramlar diyeyim bakayım.
İyi bağlamlar.
Bayramlar. Sen bir daha de Gamze, gözükmedi.
İyi bağlamlar.